Arkadaşlar bakın, en baştan başladım oyunu, bayağı bir süre oynamayınca en baştan başlıyoruz. Bakın aşırı zor oynuyorum. Artık zorları oynamayın. Neyse olsun, gidecek de gelişeceğiz bunda. Dur şunu da. Dur be Allah aşkına. Dur. Dur lan. Ya. Dur be dur dur dur. Supersonic. Supersonic. Gama time. Bam, bam, bam. Supersonic. Ya oğlum gamete mi? Enter pass. Esmer dedim, okey. Bakın şimdi ne yazıyorum? Game T M Gametime, yes. İşte bu. Schmidt bu. Play. Hazır mısınız Gametame? Gam time. Gametam time. Gametime. Hop.
Geldim.
Alıyorsun. Arkadaşlar. Hop. Hop. Arkadaşlar şöyle. Hop.
Arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Tom oynuyoruz. Hatta Pixel Gun. Evet arkadaşlar. Şu anda sizinle bazı planlarım var. Bu planları sizinle paylaşacağım ama sadece sizinle. Değerli bir şey çıkarsa destansı ne? Evet hadi. Bak bugün ne mi oynayacağız? Ben bu oyunu gerçi biraz da oynadım. Mini oyun oynayacağız. Among Us. Tabii ki de başla. Başlıyor. Şimdi gel hadi birlikte oynayalım. Impostor olduğunu, kim olduğunu kanıtlayacağız. İsterseniz. Ne yapacağız mı? Arkadaşlar oradaki çizdiğim yeri gördünüz. Arkadaşlar oyun kastı az önce. Siz görmemiş olabilirsiniz ama ben gördüm tabii ki. Hadi. Depayız. Arkadaşlar bu arada benim Metan diye bir tane arkadaşım var. Onun da kanalı yok. Yakında olacak ama. Hadi. Şu anda buralar geldi. Mor oldum bu sefer. Dur, oyunu öğretiyor da bana. Bir ekip üyesi. İyi dur. Ne veri bastım başlatmak için dokun. Arkadaşlar bu dolana kadar ben videoyu durdurdum.
Ne? What the fuck? Birisi onu öldü. Öldürmüş lan. Bunu kim yaptı? Ben devam ediyoruz. Siyah. Siyahlı. Gönder. Lan bunu kim yaptı? Bence siyahlı. Yes. Bakın. Aa, bunlar hep İngilizce. Hayvan lan. Arkadaşlar, ben en çok siyahtan şüphelendim. Bak bana sarı demiş. Ben yapmadım. Şüpheli. Onaylama atlandı. Ya atlanmasaydı be. Hadi gel. Arkadaşlar bakın, siyahlının yerini gösteriyorum. Siyahlı benden bir şey çalışmaya çalışıyor. O bir hacker. Bazı karakterlere dönüşebiliyor ve onun bugün bu gizemi çözeceğiz. Olamaz, adamı kurtarmanın bir yolunu bulacağım. Ama ilk önce tabii ki de siyah bulmam lazım. Dedim lan, dedim siyah. Arkadaşlar taktik tuttu. Siyah. Siyahlı öldürdü vallahi siyah. Siyahlıdan şüpheli olun lan. Ben burada videoyu durduruyorum. Lan hani yaptım. Kötü bir haberim var, kaybettik. Ama olsun. Gene de bu dostluk savaşı bizimdir dostum. Biz bir şey aldık ve hadi tamam, hadi ona bakalım. Bakalım bakalım. Premiumlu, premiumlusa bakmayacağım.
Yok. Bilmiyorum. Geç lan geç. Arkadaşlar bakın şimdi zorlu koşu biliyorsunuz. Yapamıyoruz. Ama gene bu seferden plan hücumu olsun. Hadi. Hadi başla. Bugün 9 dakika mı daha çok vaktimiz var gerçi. Gerçi ben bugün biraz uzun olacağı için işte biraz böyle hazırlıklar yaptım. Arkadaşlar Geometry Dash'ta çok kötü bir sıkıntı var. Tekrar söylüyorum, Geometry Dash. Yani Geometry Dash. Dash'ta kötü bir sıkıntı var. O sıkıntıyı da size söylüyorum. Uçak kullanmak da biraz zorum. Zor. Biraz zorlan. Tabii ki de o kadar da pro değilim. Adam da arkada. Allah. Lan. Dur lan. Ya oğlum ya bu ne ya? Herobrine çıldırmış. Evet. Bu arada niye telefondan oynamak mı zorundayım? Çünkü ben bir blok çarpıcısıyım. Turnuva Battle Royale. Battle Royale. Royale. Arkadaşlar devam ediyoruz. Harika bir şekilde. Mini oyunlar serisine bu sefer bununla bayağı bir hızlı yapacağım. Ama tabii ki de videoyu dur. Arkadaşlar ben parkur yapıp geliyorum. Dur hadi birlikte yapalım. Sizinle çözelim bu parkuru. Gelin. Gelin. Gerçi dur. Ama oyun kasıyor dur.
Başarının kilidini açtın diyor. Ne vay? Başarının kilidi bu demek ki. Arkadaşlar artık Pixel Gun'ı çok seviyorum. Lan mal çekilsene. Bir tane. What the fuck? Ya oğlum ya. Oh shit. Oh shit. Yuh. Yok artık. Adam tek atıyor. Öldü. Şakacıktan dedim onu. Tek at. Ya tek atacaktım. Epic Tiger. Epic Tiger ne yapıyorsun kardeş? Gel benim peşimden. Sana bir yol vereceğim. Hop. Zıpla. Zıpla. Gel beraber yapıyoruz arkadaşlar. Lan Allah oyun kastı. Hop. Elmasları harcıyor Kerem. Rahatsınız bakıyorum da. Kontrol noktasını da alırım. Ölürüm. Öleceğim. Burada almama hiç gerek yok. Burası kolay yer be. Ama biraz da kendi dikkatli.